Türk üniversiteleri ile Kerkük Üniversitesi arasında ikili işbirliğini geliştirmek amacıyla Türkiye'deki Gazi Üniversitesi'nden üst düzey bir heyet Kerkük Üniversitesi'ni ziyaret etti. Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız'ın başkanlık ettiği heyet, Kerkük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ümran Cemal'le bir araya geldi. Görüşmede iki üniversite arasındaki ilişkileri güçlendirme yolları görüşüldü. Taraflar iki üniversite arasında ikili işbirliği protokolü imzaladı. Kerkük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ümran Cemal, Gazi Üniversitesi heyeti ile bir araya gelmekten mutlu olduğunu söyledi.
زيارة جميلة من وفد جامعة غازي إلى جامعة كركوك برئاسة رئيسها والمساعدين ووفد رفيع المستوى في جامعة كركوك.
Güzel bir ziyaret oldu. Gazi Üniversitesi Rektörü Başkanlığındaki heyeti kabul ettik. İki üniversite arasında ortak çalışmaları görüştük.
حقيقة اليوم ناقشنا عدة سبل، منها آلية التعاون بين الجامعتين، جامعة كركوك وجامعة غازي، ووقعنا مذكرة تفاهم.
Aynı zamanda bilimsel, akademik ve birçok alanda ikili işbirliği protokolü imzaladık. Bu gibi anlaşmalar öğrencilerimize ve öğretim üyelerimize faydalı olacak.
Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız, ikili işbirliği çerçevesinde farklı alanlarda öğrenci ve öğretim görevlileri değişimi yapılacağını belirtti.
Yıllardan beri özlemini duyduğum Kerkük'te bulunmaktan çok mutlu olduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ee, Kerkük'ü ve kardeş Kerkük Üniversitesi'ni ziyaret etmeyi hep arzu ettik. E, nasip bugüneymiş. Bugün e, Sayın Rektörümüzün daveti üzerine Kerkük Üniversitesi'ni ziyaret ettik ve Sayın Rektörümüzün de uygun görmesiyle birlikte ikili işbirliği protokolü imzaladık. Bu ikili işbirliği protokolünün hem Gazi Üniversitesi'ne hem Kerkük Üniversitesi'ne hem kardeş Irak Devleti'ne hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu e, ikili işbirliği çerçevesinde hoca öğrenci değişimi, e, bilimsel faaliyetlerin yapılması, ortak sempozyumların yapılması, ortak kongrelerin yapılması ile ilgili ilk adım bugün attık. İnşallah bu manada gelecekte çok güzel faaliyetleri birlikte, Kerkük Üniversitesi ile birlikte e, yapmaya niyet ediyoruz.
Görüşme sırasında rektörler arasında plaket takdim gerçekleşti. Görüşmelerin ardından Kerkük Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Başkanları çalıştay düzenledi. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA'nın desteğiyle düzenlenen çalıştayda Kerkük ve Gazi Üniversiteleri rektörleri ve çok sayıda akademisyen hazır bulundu. Çalıştayda Türkçe bölümlerinin müfredatları ele alınarak dünya genelinde Türkçe bölümleri için ortak bir müfredat oluşturma altyapısı hakkında fikir alışverişinde bulunuldu. Çalıştayda hazır olan Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı Başkanı Doktor Turhan Ketene bu gibi çalıştayların öneminden söz etti.
Türkiye'deki en önemli e, üniversitelerden birisi olan Gazi Üniversitesi'nin rektörünü ve rektör yardımcısını ve öğretim üyelerini e, Kerkük Üniversitesi ile bir araya getirmek, o şekilde bir e, çalıştay yaptırmak onlara e, çok önemli. Yani Türkoloji bölümleri e, Irak'ta hemen hemen genelde biraz şeydir, sıkıntılı ve zayıf durumdadır. Biz e, geçen sene e, onuncu ayda bir e, Türkiye'de bir çalıştay yaptık ve davet ettik buradaki bütün Türkoloji bölüm başkanlarını oraya. E, sağ olsun Gazi Üniversitesi o konuda bize bir ciddi destek oldu. TİKA ciddi bir destek oldu. Kerkük Üniversitesi'nden başlayarak Irak'taki bütün üniversitelerdeki Türkoloji bölümlerini geliştirmek için ciddi bir adımdır.
E, onun için başarılı olmasını da dilerim. Ve Türkmeneli Televizyonu'na teşekkür ederim fırsatı bize verdiği için.
Vakıf Koordinatörü Doktor Mustafa Ziyai ise ikili işbirliği protokolü hakkında konuştu.
E, bu çalıştayda Irak'ta bulunan Türkçe bölümleri, bölüm başkanları burada e, misafir edilirler. E, Türkçe menhecinin, müfredatının e, necə geliştirebildik, e, necə e, daha fazla ileriye götürebildik, bu konular konuşulacaktı. Bugün ve yarın bu çalıştay devam edecekti. Gazi Üniversitesi'nin Sayın Rektörü, Rektör Yardımcısı, Merkez e, Dil Merkezi Başkanı ve hocaları çalıştaya katılacaklar. O bir taraftan da Irak'ta bulunan Türkçe bölüm başkanları bu çalıştaya katılacaklar. Biz Türkmeneli Vakfı olarak bu düzenlemeyi e, Ankara'da da yaptık.